Bugün Spor Severler T V'nin konuğu Ahmet Kağan Yeşilyurt. Kendisi Tokat'tan. Evet, kendini de bir tanıt e, detaylı olarak.
E, merhabalar, ben Ahmet Kağan Yeşilyurt. Tokat Zile'den geliyorum.
Evet.
E,
Bugün Havza'dayız bu arada.
bugün Minik bir boyunda e, Samsun Havza'da güreşmekteyiz.
Hangi boyda güreşiyorsun? Minik bir boyun. Samsun Havza'da. Hedefin nedir?
Hedefim şampiyonluk inşallah.
Evet.
Kırkpınar'da e, şampiyon olmak.
Derece yapmak istiyorsun.
Her, her pehlivanın hayalidir zaten.
Önce başpehlivan, sonra altın kemer mi?
Evet.
Öyle düşünüyorsun değil mi? Tokat'a altın kemeri sen götüreceksin o zaman.
İnşallah.
Öyle mi düşünüyorsun?
İnşallah.
İyi. Hangi kulüpte güreşiyorsun sen?
E, Tokat Zile Emre, Emre Şahin.
Evet. Kaç yıldan beri güreşiyorsun?
üç yıl oldu.
Üç yıl oldu. Peki şöyle söyleyeyim. Hocan kimdi?
Emre Şahin.
Peki en iyi yaptığın oyun kim? Ne?
E, en yaptığım oyun kol bastı.
Kolbasta. Hmm.
Dalışlarım iyidir.
Peki kimi, baş pehlivanlardan kimi beğeniyorsun? Kimi örnek alıyorsun?
Baş pehlivanlardan Feyzullah Aktürk, Ali Gürbüz, Yağlı'da Feyzullah Aktürk ama en sevdiğim baş pehlivan.
Evet. Minderde yapıyor musun?
Ee, evet, minder de yapıyorum. Feyzullah Aktürk'ü hem minder hem de yağlı yaptığı için çok seviyorum.
Daha da çok seviyorsun. Evet. Peki teşekkür ederim. Siz geçin, gel bakalım şimdi sen. Teşekkür ederim. Hadi sen kendini tanıtır mısın?
İsmim Kadirhan Güneş, Tokat Zile'den geliyorum.
Evet.
Havza Samsun'da yapılmakta olan yağlı güreşte yarı final yapıyorum. Hedefim birincilik. İnşallah şampiyon oluruz.
Evet. Hedeflerin o diyorsun. Kimi örnek alıyorsun?
Şimdi Ali Gürbüz örnek alıyorum.
Ali Gürbüz'ü. Peki Ali, Gür Ali Gürbüz'ün en çok beğendiğin oyunu hangisi?
Ali Gürbüz'ün en çok beğendiğim künde.
Künde. Peki senin en iyi yaptığın oyun hangisi?
Tek kol.
Tek kol. Evet. Peki senin hedefin ne?
Benim hedefim de her baş pehlivanın hayali olduğu gibi Kırkpınar'da şampiyon olup baş pehlivan olmak.
Hı Ee, minder güreşi yapıyor musun?
Minder yapıyorum.
Yapıyorsun. Peki orada bir hedefin var mı?
Orada da Avrupa ve olimpiyatlarda şampiyon olursam orada da çok.
Orada kim örnek alıyorsun?
Orada Taha Akgül ve Rıza Kayaalp.
Aa, Akgül ve Rıza Kayaalp. Sen Greco-Romen mi yapıyorsun, serbest mi yapıyorsun?
Ben serbest.
Evet. Teşekkür ederim katıldığın için. Sana başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Evet, şimdi kim geçiyor? Gel bakalım. Hadi bakalım. Adın soyadın neredensin? Heh.
Kemal Şahin Karabakal, Çorum Osmancıklıyım.
Evet.
Ee, buraya güre- Samsun, minik bir Samsun Havza güreşlerine geldik.
Ne, hangi hangi boyda güreşiyorsun? Heh. Evet.
Burada güreşler yapacağız.
Hedefin nedir?
Hedefim dünya şampiyonu olmak minderde.
Minderde, evet.
Olimpiyat şampiyonu olmak.
Kimi örnek alıyorsun?
Minderde Feyz Feyzullah Aktürk, Taha Aktürk falan.
Evet. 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 Greco-Romen mi serbest mi yapıyorsun?
Serbest.
Tamam. Peki burada hedefin nedir? Ya da yağlıda hedefin var mı? Yağlıda yapacak mısın?
Yağlı.
Yağlı var. Kırkpınar falan.
Evet.
Kırkpınar'da şampiyon olmak.
Sen, sen nereliydin?
Ee, Osmancık.
Osmancıklıydın. Ee, en çok minder yapıyorsun.
En çok da minder.
Türkiye'de derecelerin var mı?
Var.
Nere, hangi boyda?
on bir yaşta Türkiye üçüncüsü oldum.
Evet.
Ankara'da.
Ankara'da. O zaman ben çekmişimdir kesin mutlaka seni.
Çektim ben de.
Evet.
Türkiye üçüncüsü oldum. Daha on iki yaşa gitmedim. on iki yaşta Türkiye şampiyonasında da inşallah dereceleri bekliyoruz.
Peki senin en iyi yaptığın oyun hangisi?
En iyi yaptığım oyun e, tek dalış, çift dalış falan.
Evet. Genelde. Peki onu en iyi yapan kim?
Onu Feyzullah Aktürk.
Senin örnek aldın. Feyzullah mı?
Feyzullah Aktürk.
Feyzullah o konuda çok seviyorsun değil mi? Pratik zaten.
Çok aktif. Bir sağ bir sol.
Evet. Yani sen de öyle yapıyor musun? İyi. Peki çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Bir şey değil.
Var mı katılmak isteyen?
Ben katılayım mı?
Hadi bakalım. Senin adını soyadın ne?
Adım Gökdeniz Arslan. Ordu Fatsa ekibinden geliyorum buraya.
Evet. Heh.
Ee,
Sesi gür bak, iyi güreşçi olacağın belli oluyor.
e, buraya Samsun Karabacak güreşlerine geldim.
Evet. Evet.
Yağlı pehlivan güreşlerinde. Bugün nasip Gökdeniz Arslan.
Adın soyadın neydi?
Bugün nasibimiz olmadı ama bu dahakine e, Albastı'da derece yapıp e, kırk binlere gitmeye hedefim var.
Gökdeniz Hanım. Evet. Evet. Perşembe Yaylası'nda.
Evet, Perşembe yaylasında.
Evet.
kırk binlerde de derece yapıp teşvik bir.
Hangi boyda güreşiyorsun? Teşvik bir.
E, ondan sonra e, minder güreşiyorum.
Minderde güreşiyor musun? Peki hedeflerin nedir? Örnek kimler?
Hedef örnek isimler. Rıza Gayap, Taha Akgül.
Evet. Greco-Romen yapıyorsun, serbest mi yapıyorsun?
E, serbest yapıyorum.
Evet.
E, hedeflerim de e, dünya derecesi yapıp e, olimpiyat olimpiyata gitmek, olimpiyat şampiyon olmak.
Peki. Hı hı. Hı.
Hayırlısıyla nasibimiz ne olursa.
Peki Kırkpınar'da bir şey düşünüyor musun?
Kırkpınar'da ilk üç derece derece yapmam lazım benim yani.
Çünkü sen Ordulusun ya, Recep Kara örnek yani. Çünkü hem minderci hem de değil mi? Evet.
İlk bir birinci olmak.
Peki, teşekkür ediyorum katıldığın için. Sana başarılar diliyorum.
Rica ederim. Rica ederim.
Hoşça kal. Hadi kendini tanıt güzeldi.
Merhaba ben, merhaba ben Muhammed Emin Aydemir. Ordu Fatsa'dan katılıyorum.
Evet. Evet.
Hem minder hem de yağlıda dereceler yapmak istiyorum.
Evet.
Yağlı güreşte idollerim um, Yusufcan Zeybek, Nadir Takır ve Recep Kara.
Kim? Evet. Evet.
Yağ, yağlıda ise Taha Akgül, minderde ise Taha Akgül ve Ali Rıza Kayrab'ı örnek alıyorum.
Recep Kara. Evet. Yok pardon, Minder'de evet. Hı hı. Ali Rıza Kayaalp mi?
Aha, Kayrab.
Evet. Zak, tamam.
İnşallah, inşallah derece yapıp ülkemizi ülkemizi temsil edeceğiz.
Hı hı. E, bayrağımızı göndere çektireceksin yani.
Allah'a emanet olun. Evet.
Hedefin o. Peki kaç yıldır yapıyorsun bu güreş?
İki yılım, iki yılımda doldu.
Hangi kulüpte güreşiyorsun? Kulüpte?
Fas, Fatsa'da.
Fatsa'da. Peki hocan kim?
Nadir Takır ile Abdullah Dumanlı.
Nadir Takı mı? İyi. O başpehlivan aynı zamanda.
Evet.
İyi, peki sana başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Nadir Takı'ya da buradan selamlar olsun.
Sağ olun.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.